Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne yapıyoruz? Squishy. Squishy yapacağız. Evet. Sonra mi, re, mi, ü, hı, hı. Evet, şimdi ben buna pamuk doldurup geliyorum. Evet, yaptım. Böyle bir squishy. Bence bayağı güzel, acayip güzel. Ben çok sevdim şu anda. Bana en güzel olan şeyim. Ben eskiden şuna yapıyordum. Bundan bile büyük oldu. Buna yapıyordum. Şu kadarcık falan oluyordu. Bunu kendim çizdim. Yamuk yamuk olsa bile çok güzel oluyor yani. Şimdi bunu koyacağım ve başka şeyler de yapacağız birlikte. Bay bay. Öptüm. Bu arada videomu takip ya, takip ederseniz ya da beğenirseniz sevinirim ama isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Yani benim kararım değil, sizin kararınız. Bay bay.